Merhabalar herkese. Bugün Roblox'ta Robux hilesi yapacağız. Bunun için çok uğraştım arkadaşlar. Kodlarla falan. Lütfen bir like'ınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi çok uzatmadan başlayalım. Önce Roblox'umuza giriyoruz arkadaşlar. Roblox'umuza girdikten sonra sağ üst tarafta böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi şuraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Buy Robux yazıyor arkadaşlar. Buy Robux'u tıkladıktan sonra bizim karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ekranda şurada Want More Robux var. Want More Robux'a tıklıyoruz. Ve burada 4500 var. 4500 Robux'a tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bize böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada Redeem Roblox Card var. Redeem Roblox Card'a tıklayıp Continue diyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra bize böyle bir ekran geliyor. Bu ekrana ne yapacağız? Burada gördüğünüz gibi 49.99 dolar diyor. Buraya sağ tıklayıp en altta incele var. Buraya tıklıyoruz bakın. Videoyu başından sonuna kadar izlemezseniz yapamazsınız. Buradaki 49.99 yerine tıklayıp incele diyoruz. Bize incele dedikten sonra böyle bir kod sayfası geliyor. Bu kod sayfasında buraya mavi yere sağ tıklayıp Edit as HTML var burada gördüğünüz gibi bakın. Edit as HTML. Oraya tıklıyoruz ve bize böyle bir yer geliyor. Bu yere siliyoruz ve size açıklamalar kısmında verdiğim kodu buraya yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burayı kapatıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi buraya böyle bir ekran geliyor. 4500 Robux Talha Yıldız kanalı Robux hilesi. Evet, şimdi hilemizin ilk kısmı bitti. Şimdi ikinci kısmı. Şimdi yapmamız gereken şey, burada diyor ki bu kanala abone olmamız gerekmekte. Buraya sağ tıklayıp bağlantı yeni sekmede aç diyoruz. Buraya tıkladığımızda benim kanalım geliyor arkadaşlar. Benim kanalıma abone olup buradan bildirimleri açmanız gerekiyor. Bunun ilk kısım buydu. Şimdi ikinci kısım diyor ki Roblox'ta beni takip etmeniz gerekmekte. Burayı da aynısını yapıyoruz. Bağlantı yeni sekmede. Burada gördüğünüz gibi Talha Yıldız benim profilim geldi. Burayı buradan sizde burası böyle değil. Burası benim hesabım olduğu için burada following var. Follow var. Buraya tıklıyoruz, beni takip ediyorsunuz. Şimdi asıl kısma geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burada gördüğünüz gibi önce hesabına Robux ekle var. Hesabına Robux ekle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize sağ üstte 4K Robux geldi. Ama bu görüntü. Şimdi burada Robux'unu kaydet diyor. Buna tıklıyoruz. Bunun %100'e kadar gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bu %100'e geldiğinde bu Robux kullanılabilir olacak. Kullanılabilir olduğunda istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Şimdi biz bunun %100 olmasını bekliyoruz. %100 olunca geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda tamamlandı %100'e kadar. Ben profilime girdim ve 4K Robux'umuz geldi arkadaşlar. Bunu dilediğiniz kadar harcayabilirsiniz. Bunu sınırsız yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bu Robux hilesini yapmak için videoyu başından sonuna kadar izleyin. Dediklerimi tek tek uygularsınız Robux'unuz kesinlikle olacak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.